Arkadaşlar bugün size yer elmasından muhteşem bir pilav yaptım. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, evimize hoş geldiniz. Bugün size mevsimsel bir e, yemek yapacağım yine. Meze ya da yardımcı bir pilav gibi düşünün. Öyle yani güzel ye- yemek yanında da yiyebileceğiniz, tek başına salatayla da yiyebileceğiniz yer elması yapacağım. Biz az kişi olduğumuz için bunu ben az yapacağım ama e, siz kendinize göre çoğaltın. Şimdi yer elmasının tam zamanı pazarlarda bol bol çıkmaya başladı. Size bir öğün değişikliği olur hem. Hem faydalı. Benim eşim bunu elma gibi yiyor mu ben yiyemiyorum. Bana, o yüzden de ben böyle yemeği tercih ediyorum.
Dur bir gösterelim bakalım. Ne yapayım önce?
Gel bakalım.
Önce
Şimdi, şimdi te, mis gibi zeytinyağımızdan koyuyoruz.
ne kadar koyduğunu ölçü de söyle.
<laughs> Ama herkes kendine göre yapacak yani, e, az kişi az yapacak. Herkes birazcık, bu, bu çok ölçülü bir şey değil. Ben yarım kilo kadar, yarım kilo mu aldıydık biz bunu? Biraz daha geçik. Yani e, birazcık yemek miktarına göre pilav yapıyor gibi düşünsünler.
Soydum bunları.
Hı hı.
Elmaları. Bunlar da soyulmadıkları.
Aslında onu göstereceğim. Şimdi soğan kavrulurken, şimdi soğan, bir tane küçük soğan koyacağım. Ee, bu soğanı çok küçük doğrayacağım mümkün olduğu kadar. Çünkü içinde çok belli olsun istemiyorum. Böyle tat verecek kadar. Ben de illa altını yakıp da doğruyorum ya bu soğanı. Heh, biraz kısayım. Şimdi bunu bunu küçük yapacağız bunu. Bu seferlik soğanımız küçük küçük. Hani ben küçük doğrayamam gözüm yanar diyorsanız rende yapın. Hani rende yapmadan da doğranır böyle küçük küçük. Ben hep iri doğruyorum ya soğanı çok sevdiğim için. Belki de doğrayamıyorum sanıyordurlar. Bak bak doğrayayım şimdi. <laughs> Atayım bir de. Bu şimdi. Şimdi bu kavrulurken
Gösterelim soğanları. Büyüklüğünü.
gösterdim. Bu kadar küçük küçük yaptım.
Tamam.
Tabii ben kaşık almamışım.
Rendeye yakın oldu ben.
Nasıl?
Rendeye yakın oldu.
Beğendiniz mi Hakan Bey? Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Yer elmaları bunlar. Pazarda görüyoruz da bazen hani e, mesela ben de çok yıllar sonra e, yer elmasını ne yapılıyor? E, çiğ, çiğ yiyorduk. Yemek yapılıyorsa bilmiyordum açıkçası. Bizim mahallede bir yaşlı teyzemizin vardı. Çocuk işte köklerdik ondan bile habersiz. E, yerdik yani birinden çıkanları ama çok da sevdiğim, sevemedim bir türlü ben bunu. Bakın böyle soyuyoruz. Aynı patates gibi soyuyoruz. Hatta ben doğramadım da görün diye. Şimdi patates gibi soyuyoruz bunları. Bakın ben niye hiç doğramamışım, doğramamışım. Şimdi arkadaşlar havuç az koyacağım. Yani benim eşim çok havuçlu bir şey sevmiyor ama koymaya da bilirsiniz, az da koyabilirsiniz. Bunu lütfen siz ayarlayın. Ben iki tane koyacağım yeter. Bu beyaz bir pilav olacak. Ee, o yüzden salça falan hiçbir şey kullanmıyoruz. Ve süslü olsun diye böyle yan yan doğruyorum. Bakın böyle. Azıcık yakışıklı olsun.
Ama çok güzel oluyor. Değişiklik olacak size. Ben limon sıkıp yiyorum. Bu da tercih tabii ki. Mümkünse limon sıkıp yiyin. Önce havuçlarını koyuyorum. Havuç biraz daha geç pişiyor. <laughs> Alıştın değil mi Hakan iyice? <laughs> Tamam. Birazcık, birazcık onlar kavrulsun. Az koydum havucunu. Şimdi kesmeyeyim diye de bir yandan hem aa, gerek yok o kadar kesmeye. Onlar kavrulurken bunları biraz gelişi güzel doğruyoruz. Çünkü e, bu sebze şey, şey yumrulu yumrulu, hani mümkün değil çok düzü bulamazsınız.
Şekilleri değişik.
Şekiller değişik. Biz de ne yapacağız? Şekline göre doğrayacağız. Birçok kişi bunu yiyemiyor zaten. Biraz toprak kokusu oluyor ya. Ya da alışkanlık değil. Ama böyle gerçekten birçok kişi yapacak. Arkadaşlar börek falan yapmaya başlayacağım azıcık. Gölmarmara'nın meşhur şeylerini biraz öğreneyim. Çok güzel şeyleri var. Börekleri var. Değil mi Hakan?
Hı hı.
Bak neydi? Soğanlı böreği. Soğanlı pidesi miydi? Pide. Börek aslında. Sıçradı mı güzel olur derler değil mi arkadaşlar? Bizimki de sıçrıyor. Ben ne zaman döksem öyle diyorum ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Biraz da şimdi bunları da koyuyoruz arkadaşlar. Çok az da böyle kavuracağım birazcık. Çok az ama. Ben yemekleri, bakın arkadaşlar bu da bir şey yani. Bazı insan yemeğin suyunu çabuk veriyor. Bu yemeğin geç pişmesini sağlıyor. Birazcık kavurun. Genelde sarartmayı, sarartma işlemini uzun yaparsanız yemeğiniz normalden daha uzun, daha kısa sürede pişecek. Uzun diyorum ama değil. Bir arkadaşlar bakın. Bunu böyle biraz da açayım oldu bak.
Tuz attın sen bunu.
Çabuk olsun. Ben tuz şimdi atmam lazım. Yani ustayla da yemek yapmak zor oluyor da. Ne yapayım yani? Bakın arkadaşlar şöyle tuzunu da atıyorum. Hatta çok az daha koyacağım. Çünkü tuzsuz güzel olmaz. Pilava olacak ya. Bakın böyle sarartıyoruz. Ben biraz ot yemeklerini çok sevdiğim için haliyle Egeliyiz. Hakan Bey de otlarla biraz doymuyor. Yanına ya makarna, pilav bir şey arıyor yani. Bunda her ikisi de var. Hem yeşillik.
Evet arkadaşlar, bizimki az olduğu için biraz tabii çabuk oluyor. Şimdi pilavı nasıl demliyoruz ya da kısır nasıl yapıyoruz? İnce bulgurla yapıyoruz bunu tabii ki. Aynı o işlemi uygulayacağız şimdi. Ee, bunun suyunu koyacağım. Aslında hani sıcak suyunuz diyelim, evde sıcak suyunuz var. Bulguru koyun, şöyle bir çevirtin, sonra sıcak su koyun. Ama benim hazırda sıcak suyum yoktu. Şimdi mesela sıcak suyunu koyacağım. Görünüyor değil mi Hakan? Bu iki, iki bardak, iki buçuk bardak su.
Gözüküyor. İki buçuk su bardağı.
Ama herkes hani kendine göre ayarlasın diyorum ya, ben az yapıyorum bugün. Bu da yeterli ama bir ana öğün değil bu. Şimdi su kaynasın, bulgurunu ilave edeceğim. Geliyorum. Arkadaşlar su kaynadı. Eğer dediğim gibi suyu, sıcak suyum olsaydı bunu koyacaktım ama şimdi böyle bir çay bardağı benim ayarıma göre bu yeterli. Bunu birçok ev hanımı zaten ayarlayacaktır. Yani çok az sulu kalmış, bunlar gerçekten sıkıntı değil. Yani su kaynadı ama bir, bakın burada bir yanlışım olmasın Hakan'cığım. Yani pişsinler diye birazcık suda kaynattım.
Evet.
Ha, e, yer elması pişsin diye kavururken de o yumuşadı ama ne olursa olsun çok pişmez. Yani birazcık suyunda kaynattım. Bulgurunu ilave ettim. Bununla çok kaynatmayacağım. Çok az kaynatacağım. Arkadaşlar. Şimdi kapatacağım demlensin ama birazcık kaynasın. Ee, ben e, bu arada ben yorumları gerçekten yazıyorum. Bu hafta yazamadım, kusuruma bakmayın. Köydeyken Safiye benim videolarımı çekiyordu biliyorsunuz. Çok ani bir şey, rahatsızlıkla Safiye'nin annesini kaybettik. Bu hafta gerçekten bizim için sıkıntılı geçti biraz. İşte her şeyin başı sağlık. Onun için hani yazamayan, yazamadıklarım oldu. Yapacak bir şey yok. İnşallah artık Allah kalanlara ömür versin. Çok üzüldük, çok. Yani o yüzden yazamadıklarım olmuştur. Kusuruma bakmasın. Tabii bu akşam oturacağım. Bu akşam yayınlayacağım bunu. Bugün salı. Ee, bunu biz yiyeceğiz bir taraftan da. Bir taraftan yayın, yayınlayacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bakın bir beş dakika kaynadı. Ben bunu kapatıyorum. Hani nasıl kısırı demliyoruz? Bu pişti. Şimdi dem, biraz demlenecek. Ondan sonra Hakan Bey yemek için e, hem çekeceğiz hem yiyeceğiz ondan sonra inşallah. Arkadaşlar demlendi. Kısır yaptığınız kadar bekletin. Bakın çok güzel oldu. Şimdi tahta kaşığımı aldım. Servis tabağına. Bu soğuk da yenebiliyor. Bu sizin tercihiniz olsun. Hani meze olarak tüketeceksiniz, limon sıkıp üzerine sıka sıka yiyip soğukta tüketebilirsiniz. Ama bir güzel oldu. <laughs> Vallahi çok güzel.
Arkadaşlar kokusunu duysanız mis mis mis. Zeytinyağımızdan da ileri geliyor tabii bizim. Tam bizim iki kişi, iki kişilik diyorum ama <laughs> çok olduk.
Bu ev üç dört kişilik oldu.
Oldu değil mi? Hiç belli olmaz şimdi başına geçince ama bayağı oldu yani. Arkadaşlar ben biraz süslemede eksiğim. Yani ama emin olun tadında sıkıntı yok. Arkadaşlar benden çok soru sorulup çok istenen bir e, nohut mayamız var. Daha önce yaptıydım ama ben nohut mayasını hani hiç bilmeyenler yapsın diye biraz uzun çektim onu. Çok ayrıntılı yaptım. Şimdi ben çok kolay halini yapacağım bu hafta. Bundan sonraki inşallah onu yapmayı düşünüyorum. Nohut mayasını çok kolay bir şekilde kuracağım ki herkes evinde yapabilsin. Yani çok e, basit bir şekilde hemen akşamdan yapacağız. Öyle çok üretme besleme yapmadan. İnşallah sevgili eşim de fırında pişiriverecek değil mi Hakan?
Pişiririm ya.
Tamam. <laughs> Fırına göndereceğim. Hani sizler evde evlerinizde pişirebilirsiniz. Daha az yaparsınız. Üretmesini de göstereceğim ben size. Ee, ama e, şeyde ben fırına göndereceğim. Çünkü söz verdim. Herkes arkadaşlar da bekliyor. Nohut mayası kuracağız bu hafta. Allah izin verirse. Bu yemeğimi de deneyin. Pazarlarda bol bol var. Gerçekten çok güzel oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah eşimle biz şimdi yemeğin başına geçeceğiz. Bir taraftan da size yayınlayacağım. Beğenilerinizi de bekliyorum. Unutmayın lütfen. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.